Yaşında adam dedin, doğru mu? Sen de yirmi beş yaşındasın.
Evet, aynen öyle.
O da kırk beş yaşında.
Kesinlikle bu konuda ben anlamak.
Tamam. Ee, son bir senedir, yani geçen Mayıs yirmi, iki
Hı hı.
Geçen sene yirmi
bin yirmiden beri, bir dakika müsaade edin. Sana ev açıyor, bilmem ne yapıyor, yardım ediyor, maddi yardım yapıyor, şunu yapıyor, bunu yapıyor.
Bu şeyden mi bahsediyorsunuz? altı ay önceki olaydan mı bahsediyorsunuz?
Evet, evet. Ali kendisi de dün burada söyledi ya, e, abisi dedi, Aytaç dedi.
Hayır ben...
Aytaç'la ben, e, çalı, Ayça, Aytaç patronu mu, arkadaşı mı, ailesi mi?
Evet, Aytaç abimle zaten bağlantısı var.
E canım bakın şey
Tamam. E,
Yani
mesele öyle basit de
Ali kim
abimle zaten yıllardır
değil ki.
sizin hayatınızda da bu kadar sana durup dururken yardımda
tanışıyorlar. Abimin e, nasıl söyleyeyim, ekip
altı ay
bulunuyor?
olarak abim onun yanında da çalıştı.
falan değil ki, altı aydır devam edip gelen bir şey de var ya. altı aydır devam edip gelen Ali hiç hayattan çıkmıyor artık. Birdenbire gökten zembille inmiş ve hayatta sürekli.
Evet.
Hukuki süreçlerden haberi var, Gizem Hanım yaşadıklarından haberi var, ailenin yaşadıklarından haberi var.
Evet.
Yani birden iniyor, ha hiç birbirine bugüne kadar çay içmeye gitmemişler,
nefes aldığınızı bilsin.
Tamam ama biz şu anda tamam sonuç olarak ama biz e, bunların hepsi bunların hepsini zaten e, çocukların üstün yararı için biz buradayız.
yemek yemeye gitmemişler.
E, ve hakikaten e, benim asıl midemi bulandıran şeyi ben söyleyeyim. Asıl e, çok üzüldüğüm şeyi söyleyeyim.
D N A ne kadar ayıp bir şey D N A.
E, bu D N A, bu çocuklarla ilgili bu D N A kısmına gelince ben orada bir duruyorum. Hele hele o bizim canımız ciğerimiz dediğiniz Aysima'yı buraya aramaya gelip ondan sonra da D N A istiyoruz. Bir de babası şimdi çıkmış Aysima için de istiyorum deyince ben orada bir durdum. Bakın ilk defa seksen milyonun önünde bu kadar içli dışlı olduğunuz oğlunuz, ben sizin aradığınız ve burada gözyaşları döktüğünüz Aysima'dan şüpheleniyorum, D N A istiyorum dedi.
Evet.
Bu olacak iş değil birincisi. İkincisi yanınızdaki çocukla ilgili istiyor. Siz o çocuk sizin yanınızda ne yaşıyor ben bilemem. Çünkü a, amcası Taceddin ben ayrıca öldürmeyi düşündüm diyor Ali'yi de Gizem'i de diyor. Bunu da açık açık o da seksen milyon önünde bunu söyleyen evde kime neler yapmaz. O çocuğun yeri iki çocuğun da annesinin yanı. Ondan sonrasına Ali hayatında mı dışında mı içeride mi o kısmına bakılır. Çocukların yine sağlığı için, çocukların ruh sağlığı için. Ama bu çocukların yeri annelerinin yanı, velayeti de zaten mahkeme vermiş.
Tace, Taceddin, Taceddin'in de senin oğlunun da ciddi sorunları var.
Yani siz
Yani birisini ortadan kaldırmaya çalışmayı düşünmesi bile sıkıntı. Ve bu o zaman oldu. Tamam, o ortamda olsa bile
O zaman oldu.
Bir buçuk seneki bir buçuk seneki önceki Ali'nin buna ev açtığı zamanki şey, karşılaştıkları zamanki şey.
bunu kalkıp ama burada televizyonun önünde, herkesin önünde söyleyebiliyor.
Benim torunumu, bakın ben gene torunum, benim canım ciğerim, şey var yani ses kaydı var, size gönderdim.
Evet, o zaman.
Ali'nin, az bir saniye canım.
Ali de bu çocukların, bak burada ben de seksen milyon diyorsam, Ali de bu çocukların psikolojisini bozuyorsa bu da çıksın ortaya.
Evet.
Az önce söylediğiniz gibi pedagog eşliğinde çıksın.
Evet, çıksın. Çıksın.
Anneden de alınsın, o zaman sosyal hizmetlere verilsin.
Evet.
Benim için çocuğun üstün yararı.
Evet.
Başka da hiçbir şey
Evet.
Şimdi
gözetmem.
Aynen öyle.
Evet.
Burada kalkıp da söylediğiniz şeyleri de kabul etmem.
Ondan sonra oğlunuzun bakın alkol problemini ilk defa şu anda açıklıkla söylediniz.
Evet.
Alkol problemi var.
Ha.
Ciddi anlamda dediniz.
Tedavi olması lazım.
Tamam.
Başka Allah bilir neleri söyleyemiyorsunuz burada oğlunuzla ilgili
Asla ve
Yok, asla,
olarak.
asla başka.
Ali
asla başka,
Heh.
meselesine gelince de eğer bu
asla başka şey yok.
Şimdi
çocukların için hayatının içinde çocukları kötü etkileyecek şekilde varsa Ali, o zaman aynı şekilde pedagog eşliğinde bakılır, sosyal hizmetlere bu çocuklar verilir.
şimdi Ece, Ece Hanım, bir şey daha, bir şey daha rica edeceğim sizden.
Bu kadar bu konu. Bu konunun ötesi artı, eksisi artısı kalmadı benim için.
Biz sizden bir şey daha rica edeceğim. Ali'nin bana attığı mesajda ben sizin nefesinizi aldığına kadar her şeyinizi biliyorum diyor. Ben gönderdim programınıza.
Burada siz ne için varsınız? Ali'nin attığı mesajların hep birlikte dedikodusunu yapalım diye mi? Aysima ve
Biz Ali'den
Hayır, biz Aysma,
Atakan'ın yararı için mi?
kurtarmak için.
Ay, Ali'den kurtarmak için.
Ali'den onu kurtarmak için var.
Tamam, işte ben de onu söylüyorum.
Ali'den kurtarmak için.
Pedagog eşliğinde
Ali'den
Ha.
bakılır.
kurtarmak için.
Ali eğer o çocuklara bir gram zarar veriyorsa Ali'nin varlığı,
Evet. Evet.
Ha.
o zaman bu çocuklar getiriyorsa getirsin.
Evet.
Eğer kabul ediyorsa Aysima, Gizem zaten kabul ediyor. Benim alnım ak diyor. Yapılsın eğer aranızda konuşursunuz.
Ha.
Ki ben çocukların hakikaten böyle Türkiye'nin gözü önünde böyle konuşulmasından da nefret ediyorum.
Gerçekten güzel bir şey değil.
Ama e, bakılsın, görülsün.
Evet.
Şimdi biz başka konuya geçeceğiz. Sudenaz Aydoğan meselesine geçeceğiz. Sudenaz, ben diyor e, sokağa atıldım diyor. Kayınvalidem diyor aslında zaten başından beri benim kocamın başka birisiyle evlenmesini istiyordu diyor. Ondan sonra da diyor kocamla kayınvalidem bir oldular, beni sokağa attılar. Şu anda da evli olduğum halde o kızla ilişki yaşadığını düşünüyorum kocamın diyor. Bir bakalım neymiş, Sudenaz'ı dinleyelim şimdi.
Sudenaz Aydoğan on yedi yaşındayken bir arkadaşlık sitesinde Uğur'la tanıştı. altı ay sonra kaçarak evlendi. Hayali mutlu olmaktı ancak hayatı kabusa döndü.
Bana kendini astsubayım diye tanıttı, barmen çıktı.
Gelinini neden evden attı?
Kayınvalidem beni evden dışarı attı, eşim sesini bile çıkarmadı.
Başka kadın yüzünden mi evden kovuldu?
Eşimin beni aldattığı kadınla kayınvalidem görüşüyor.
Sudenaz Aydoğan eşi ve kayınvalidesiyle yüzleşebilecek mi? Az sonra.
Sudenaz hoş geldin.
Hoş buldum.
Sen e, aslında en başta yani e, flört ettiğiniz aşamada bile kandırıldığını söylüyorsun.
Evet.
Nasıl oldu, nasıl tanıştınız? E, sen bir de kaçarak evlendin, onlara da geleceğiz ama seni nasıl etkiledi, kalbine nasıl girdi?
Hı hı.
Oradan bir başla istersen anlat.
Şöyle söyleyeyim, on Ağustos iki bin yirmi tarihinde biz tanıştık internet üzerinden. Daha sonrasında benim askerliğe karşı bilgim olduğunu bildiği için bana kendini astsubayım diye tanıttı. Ondan sonra bu İzmir'e gelme planı kuruyormuş. on beş Eylül'de askerliği bitiyormuş ama benim haberim yok. Daha sonrasında bu İzmir'e gelmeye başladı işte. Biz de görüştük üç gün boyunca. Bana dedi ki işte dedi izine geldim dedi. Daha sonra gideceğim dedi. Ben de tamam dedim, yani geldiysen dedim sorun yok. Ondan sonra Ekim ayında bana evlilik teklifi etti.
E, Kasım ayında da e, tamamen İzmir Çeşme'de çalışmak üzere e, bana söyledi. Ben de dedim ki senin kararın. Niye dedim geliyorsun yani dedim, merak ediyorum dedim. O da ben ailemle yapamıyorum yani annesiyle yaşıyor. Annemle yapamıyorum. Bana baskı kuruyor dedi. Ben de dedim tamam dedim yani senin kararın sonuçta dedim, ben sana dedim bir şey dedim diyemem. Sonuçta dedim reşitsin. Ondan sonra e, Aralık ayında annem aramış. Demiş ki işte anne demiş böyle böyle demiş ben demiş e, yılbaşına Sude'ye demiş sürpriz yapmak istiyorum. Gelmek istiyorum zaten demiş yasaklar var. Biz de bir Ankara'ya geçeceğiz. Daha sonrasında sizin yanınıza geçebilir miyim? Annem de demiş ki ben bir Sude'nin babasına konuşayım. Daha sonrasında sana haber veririm. O da, o da demiş ki tamam demiş ben demiş Sude'ye demiş hiçbir şey söylemeyeceğim. Geldiğimden demiş haberi olmasın. O da tamam demiş. Daha sonrasında babamla konuşmuşlar. Babamla işte dışarılarda başlarına bir şey gelmesin diye Uğur'u bizim eve kabul ediyorlar. Geldi bu şimdi işte annesiyle bizi on dört Ocak'ta bize tanışmaya geleceklerdi.
Hı.
Annesini Ankara'dayken aradı.
Hı hı.
Dedi ki işte anne on dört Ocak'ta Sude'nin, Sude'lere tanışmaya geleceğiz mi? O da tutturdu işte İzmir'den bana boyoz getir. İzmir'in meşhur bir yemeğidir boyoz.
Hı. Biliyorum biliyorum onu biliyorum da hayır konu o değil yani. <laughs> Geleceğiz mi diyorsun, boyoz getiriyor.
Evet.
Evet.
Daha sonrasında aynen yani konuyu saptırıyor.
Yani istemiyor gelmek. Saptırıyor.
Daha sonrasında tekrar soruyor işte diyor anne diyor gideceğiz mi bak kadın ona göre yemek çıkaracak menü çıkaracak soruyor işte ne yiyorsunuz ne yemiyorsunuz diye soruyor bana diyor. O da tutturuyor işte bana yine tekrar boyoz getir telefonu Uğur kapatıyor. Daha sonrasında ben de annemle biraz tartıştım o gün işte. Hem bize laf söyledi hem Uğur'a laf söyledi. Daha sonrasında Uğur bana dedi ki kaçalım. Ben dedim ki bak on yedi yaşındayım başına dedim.
Peki annesi niye gelmek istemiyor oraya? Uğur'a ne diyor?
Ya bizi küçük görüyor.
Sizi küçük görüyor, sizin aileyi.
Aha, evet, evet. Bizi küçük görüyor.
Hı.
Ee, daha sonrasında bak dedim on yedi yaşındayım. Kaçarsak dedim başın dedim belaya girer polisler tarafından dedim alınırsın. Ceza dedim alırsın. Umurumda değil dedi. Yani dedim nasıl umurumda değil? Sonuçta dedim hayatın dedim kararacak benim yüzümden. Ben de okuyorum zaten. Daha sonrasında bana şey dedi. Ben dedi bir avukatla konuşayım dedi. Nereden bulacaksın avukatı dedim bu saatte. Saat olmuş on on bir. Ben dedi bulurum şimdi internetten dedi.
Hı.
İt...
Bir, bir dur şimdi, bir reklam aramız var. O reklam arasından sonra Sudenaz'ı dinlemeye devam edeceğiz. Susma devam edecek. Bizi izleyin.
Afyon'da Şafak Operasyonu. dokuz Temmuz'da kayıplara karışan Osman Gönk dosyasında çember daralıyor mu?
Afyonkarahisar İl Jandarma Komutanlığı ekipleri ve JASAT yani Jandarma Suç Araştırma Timi Fethi Bey bölgesinde sabahın ilk ışıklarında operasyon düzenledi.
Ali'nin bahçesinde dikkat çeken kazı.
Şüpheli görülen tüm tarlalar, araziler büyük bir titizlikle arandı. Özellikle Ali'nin evi ve bahçesi didik didik edildi.
Aile Ali'yi suçladı.
Bunlar çağırdılar, zikke vereceğiz diye harcadılar çocuğu. İki kere.
Yazıklar olsun.
Osman Gönk'ün başına ne geldi? Az sonra.
Afyon'da Şafak Operasyonu. dokuz Temmuz'da kayıplara karışan Osman Gönk dosyasında çember daralıyor mu?
Afyonkarahisar İl Jandarma Komutanlığı ekipleri ve JASAT yani Jandarma Suç Araştırma Timi Fethi Bey bölgesinde sabahın ilk ışıklarında operasyon düzenledi.
Ali'nin bahçesinde dikkat çeken kazı.
Şüpheli görülen tüm tarlalar, araziler büyük bir titizlikle arandı. Özellikle Ali'nin evi ve bahçesi didik didik edildi.
Aile Ali'yi suçladı.
Bunlar çağırdılar, zikke vereceğiz diye harcadılar çocuğu. İki kere.
Yazıklar olsun.
Osman Gönk'ün başına ne geldi? Az sonra.
Evet, Osman Gönk'ün başına ne geldi birazdan konuşacağız. Sudenaz'ı dinlemeye devam ediyoruz. Kayınvalidesi ve eşiyle yüzleşmek istiyor. Çünkü beni kapının önüne koydular, evin içine almıyorlar bile diyor. Şimdi biz başa dönmüştük, hikayeni dinliyorduk. Ee,